Aa, suya tutunamadım. Suya tutunacaktım, suya tutunamadım.
<laughs> Ne oluyor oğlum? <laughs> Korktum bir an.
Yok.
Ağlama sesi geldi. Ne oluyor?
Abi aşağıdayım, tamam mı? Düşüyorum. Su var yanımda. Tutunmaya çalıştım. Tutunamadım.
Tamam.
Tamam. Biz savaşalım abi.
Tamam base sarılar gümbür gümbür gi- gidiyorlar yani. Elmas'a falan.
Geliyorlar mı gidiyorlar mı?
Geliyorlar.
Ha, gitsinler.
Ya Zümrüt'e gidiyorlar. Şu an kırmızılara gidiyorlar da yani bize de gelmeleri söz konusu. Şu an kırmızılarla P V P atıyorlar. Bize gelmedikleri için şanslıyız. Ben de buradaki elmasları alayım bari. Şuraları kaplayalım ya. Abi bu nasıl map?
Atlayabilir miyim ki?
Mavi geliyor kanka. Ha yok yok gelmiyormuş. Nasılmış P V P?
Hala mı aldım kanka?
Tam adamı havada kestim. Güzel. Ee, hemen şöyle ortaya yol.
Tamam.
Zümrüt. Abi zümrüt yollarına bak. Kanka bu map kadar kötü bir map görmedim ben şu an. Her yerde boşluk var yani. Ölelim diye dua etmişler adamlar. Zümrüt. Allah. Elmas set kaç lira beyler? Oo sıkıştırıldım.
Bilmiyorum kanka.
yirmi T L.
yirmi zümrüt var bir de. altı zümrütmüş. Az az. altı zümrüt.
Galiba bir tane zümrütüm var.
Tamam. Güzel abi. Elmasları toplayayım beyler bu arada. Bir, bir tane daha elmas yol çekmiştim ben. Kimse almıyor orada.
Arkadaşlar bizim yatak koruması nasıl?
Güzel abi.
Güzel abi güzel güzel. Çok güzel gidiyor.
Bir zümrüte yol yapak ya.
Zümrüt'e yol var ki zaten. Tamam.
Ama yere düştüm.
Tamam abi. Ben ee, şunu alayım.
Mavi gelmiyor, tamam.
İki elmas daha lazım ya.
Korktum. Kanka niye oyunda bu kadar fazla boşluk var ya?
Ma Maviler bizi işte diyorum ya kanka map çok kötü ya. Bu kadar kötü bir map görmedim ben.
The Fireball
Bir tane zümrüt.
Ya mavi de
atmışım.
Kanka mavilerle kırmızılar dalaşıyor şu an. Sarılarla da kırmızılar ara sıra dalaşıyor. Onun dışında biz safe'iz yani.
yeşiller safe yani.
Ara sıra
Mavi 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 geldi, mavi geldi.
beyler alırsınız. Alabilir misiniz?
Hızlandırıcı basmıştım en son. Aldım ya, aldık.
Evet.
Öldürdük. Sıkıntı yok.
Tam helal olsun.
Elması varmış beleş.
Tayos.
Tamam.
Tamam.
Ee, şey alın.
Ben bu arada
Keskinleştirilmiş kılıç alın.
Tamam abi halledeceğiz.
Geliştiremiyoruz. Allah'ım
Ver bana. Ver. Elmasları.
Allah abi. Ben şey yapacağım hemen.
Ben kesin kılıç aldım. Yani kılıç.
Tamam kanka. Yani onu yapacaktım zaten. Bir zümrüt de koyayım.
Oha benim bayağı lootum var. Sen ne dedin, suyu dökmek için ne yapmamız lazımdı Yiğit?
Ne?
Altı tane su mu alacağım?
Evet kanka a- e, şey bir tane su al kanka. altı blok yukarı çık e, yatak korumasının üzerinden. altı yedi blok falan yukarı çık. Sonra o en son çıktığın bloğu kırma. Diğer blokları kır aşağı in. Sonra o en son bıraktığın bloğa su koy kanka. Sonra yukarı çık o bloğu da kır. Yani
Beyler yatak patlattım. Maviye yatağı patlattım.
helal olsun.
Helal.
Aynen bak böyle yapacaksın ama bize gel geliyor şu an su. Buraları da kaplamamız lazım.
Kanka patlattım.
Helal olsun.
Kanka gitti bunlar da. Sarıya gidiyorum.
Ultra kill çekiyor bekle.
<laughs> Ultra kill baby.
Aşağı düştü mavi. Mavilerle takım mıyız?
Ya ben maviyle takılmadım yani. <laughs> Bir şey yapmadı bana.
Tamam abi.
Ben bir şey yap.
Mavilere dalmayalım.
Mavi zaten öldü. Ben yataklarını patlattım.
Mavi ölmemiş kanka. Bir tane mavi yaşıyor.
Olsun.
Kırmızı orada bak. Havada bekliyor, pusuyor. Sanki görmüyoruz. Abi ben patlatma. Ben team olmak istiyorum. Team olmak istemiyorum lan. Gel buraya.
<chuckles>
Öldürdüm. Abi ben base'e geri döneceğim.
Beleş.
Bende bayağı ganimet var.
Kanka sarılar geliyor, sarılar geliyor.
Kanka geliyorum. Ben şu an base'deyim. Sarı ölmüş aşağı düşüyordu en son.
Ben onu onu kestim ya. Sıkıntı yok.
Davut kanka e, şu sular akıyordu en son. Orayı bir tamir edebilir misin?
Ya şu an her bizim taraflar boş.
Dört elmasla acele aldım.
Tamam.
Beyler ben elmas set çekeyim mi?
Çek.
İstiyorsan.
Çek- Çektim kanka.
Sormana gerek yok.
Şöyle oha. Bunlar abi kaç tane demir var altın var. Hepsini koydum.
Tamamdır.
Sarı gitmiş ya. Sarı, sarı bize geliyor olabilir beyler bu arada. Nerede olduğunu bilmiyorum sarının şu an.
Yok kanka. Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor.
Gelmiyorlar şu an hiç kimse.
Sarı.
Savaşıyorum ben sarılarda.
Ah be gördüm. Yumurta atmışsın bir de sarılara.
Evet. Yumurta, yumurta attım. Bizim yumurtayla birlikte.
Sarı sarılar geliyor gelin lan buraya. Kaçıyor lan. Niye kaçıyor abi?
Geliyorlar mı?
Ha, beni base'e çekti kanka, arkadaşlarıyla birlikte de aldı. Mantıklı. Mantıklı yani.
Abi yukarıdan yol yapmamız lazım ama su etki etmiyor ya. Hani T N T ile.
Beyler var ya, bence bence bu işin sonu ne olacak söyleyeyim mi? Kesin yataklar yok olana kadar kimse birbirinin yatağını patlatamayacak. Sonra vs atacağız. Yani
Kanka iki tane daha elmas lazım ya bize.
Bir sürü ben elmas topladım koydum chest'e, yetmiyor mu?
Ya şey iki tane daha lazım. Şeyi yükselteceğim.
Tamam dur, iki tane alırım şimdi. Bir tane var.
Tamam aldım mı?
Diğer tarafa biri giderse alır.
Ben aldım. Ben aldım.
ben sarı keseceğim.
Sandığa koydum elması.
Artık zümrüt. Tamam. Artık zümrüt geliyor bize. Ee, evimize. Yani öyle diyeyim.
Zümrüt geliyor bize.
Evet.
Evimize.
Bekle sen orada.
Oha oğlum şey yapalım ya.
Bekle.
üç üç zümrüt var oğlum. Görünmezlik falan alalım. Görünmezlik şey.
Tamam. Artık evde zümrüt geliyor. Sıkıntı etmeyin. Rahat.
Evimize evimize zümrüt geliyor.
Aa suya tutunamadım. Suya tutunacaktım. Suya tutunamadım.
Ne oluyor oğlum? <laughs> Korktum bir an.
Yok.
Ağlama sesi geldi. Ne oluyor?
Abi aşağıdayım tamam mı? Düşüyorum. Su var yanımda. Tutunmaya çalıştım. Tutunamadım. Bizim alarmımız var mı?
Var. Bayağı var. Ya aldım ben bayağı.
Çok iyi abi. Bir tane zümrüt var burada.
Tamam.
Koyalım. Kanka biz gol, demir golem yapalım ya bir tane.
Kanka ben diğer elmasları sömürmeye de gideceğim ya. Zaten sarılar gitmiyordur herhalde. Ben dalabilirim. Oo, bizi bombalıyorlar. Ben ark... Oha.
Yine girdiler. Aşağıda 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 aşağıdan giriyorlar.
Nerede abi?
Bilmiyorum.
Görünmez adamlar şu an.
Abi adamlar yolunu bulmuş.
Şurada mı? Adamlar nerede ya? Bulabildiniz mi beyler?
Abi çok karmaşık bulamıyor. Hayır. Yok abi karmaşık burası.
Bayağı karmaşık. Kesin bu bloğun içine girip pustular kanka. Bizim yatak gitti.
Hayır yatağımız gitmedi ama.
Burada mı?
Oğlum niye açıyorsun?
Kanka ne bileyim buradadır diye. Girdim bak.
Bilmiyorum. Adam burada değil. Siz tuzağı aldı, aldınız.
Hadi gel gidelim beyler.
Bilmiyorum, ben tuzak almadım.
Boş ver. Boş ver.
Ben tuzak almadım.
Gidelim. Bekle alıyorum.
Tuzak al kanka. Hızlı.
Tamam kanka. Kanka bir dakika. Bak
G
Geçmiş olsun.
yatak.
G.
Beyler yatak yok edilene kadar pusalım.
Nasıl yok ettiler ki?
Vallahi şurada şurada adam şurada Davut kanka gel. Öldüm kanka, neredesin?
Kanka ben gidiyorum adamlara.
Öldüm.
Anladın.
Allah'ım yarabbim abi nerede gel diyorum, adam gidiyor.
Öldüm ya.
Adam burada da ha bir şey yaptım ha bir şey yapmadım.
Kanka bitti oyun ya. Bir saat oynamışız var.
G G.
Geçmiş olsun.